Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, biliyorum videoları bayağı geciktirdim yine. Ama sizin için bu dar zamanda da bir kuş videosu atayım dedim. Kuş severlerimizi üzmeyelim. Arkadaşlar kuşlar fena değil ama benim biraz gönlüm kuşlardan yana kırıldı açıkçası. Biraz yavru ölümleri yaşadım bu sıra. Olmaması gereken bir şeydi. Ve arkadaşlar mevsim geçişleri sağ olsun bayağı bir kuluçkamın çok affedersiniz içine etti. Yani bunlar ama normal kuşlar falan. Tabii şeylerden gidenler de var. Teksaslardan falan gidenler de var. Zaten videoda görürsünüz şimdi. Ha gene Allah'a şükür bayağı bir yavru alıyoruz ama alışık olmadığım bir şey olduğu için sinirlerim bozuldu açıkçası. Çok üzüldüm. Bazen bir neden bulamadan hani şu ölümler olur diyorsunuz. İşte en çok ölümler bu arkadaşlar ne derler? Isı geçişlerinden oluyor. Isı geçişleri zamanı kuşların en böyle şey zamanları. Ruhi bir susarsan ben konuşacağım. <laughs> Ruhi oradan bas bas bağırıyor. Arkadaşlar yeni kararlar aldım. Onları da videoda zaten bahsederim. Dediğim gibi artık bundan sonra Rainbow ve Forpus'la gideceğiz. Ve bu yem fiyatlarına olan zamlardan, mama fiyatlarına olan zamlardan gerçekten ağzımız yanmaya başladı. Her dakika zam gidiyorsun. Bir gün gidiyorsun onu aldığın şey ertesi gün 20 olursa artık bu işin cırkı çıkmış demektir. Ve arkadaşlar gerçekten kuş fiyatlarına da bu hiç yansımıyor. Kuş fiyatları sabit kalırken gider şeyleri artıyor. Dolayısıyla da bu işin cazibesini yitirmesini sağlıyor. Yani Allah'tan biz hobiciyiz. Ben bu işi ana iş olarak yapanlara Allah sabır versin ve kolaylık versin diyorum. Gerçekten zor arkadaşlar şu anda. Şükür diyelim. Yani gene yavrularımız dediğim gibi çıkıyor, veriyoruz Allah'a şükür. Bizde bir zarar olmuyor ama tabii ki arkadaşlar önceki karlı zamanları düşününce bunlarla kıyaslanamaz bile. İnşallah arkadaşlar geçecek hayırlısıyla. Neyse lafı daha fazla uzatmadan sizi videoyla baş başa bırakayım. Yeni transferlerimiz var. Rosellalar gitti ve arkadaşlar mavi yalaklar gitti pardon. Forpus ağırlık verdik. Yeni Forpus mutasyonlarımız var. Onları izlersiniz. Yeni yavrular falan var işte görürsünüz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Şimdi videoya bakın. Geçelim. Evet, önce buradan başlayalım arkadaşlar. Yani dediğim gibi durumlar pek iç açıcı değil bana göre açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yani sezon sonu geliyor arkadaşlar ve artık tabii ki üretim bitecek. Kuşlarım 2 ay boyunca tatilde dinlenecek ama tabii daha Nisan ve Mayıs var. Nisan ve Mayıs'ta da sadece sıfır takımları eş atmayı düşünüyorum açıkçası. Yani şunlar mesela Rainbow'lar daha yeni yeni üremeye başladılar. Ondan sonra bir tane yeni eşleme yaptım. Onu gösteririm birazdan. Onun dışında şunların da daha tam bir nasıl diyeyim şeyleri yok. Bir yorgunlukları yok açıkçası. Zaten verim de biraz düşük oldu. Arkadaşlar mevsim geçişi ve ısı oynamaları her zaman, yani bunu ta yıllar önce de söylediğim gibi muhabbet kuşlarının, hatta tüm kuşların, hatta balıkların da can düşmanıdır. Yani Bir adaptasyon şeyleri var bu hayvanların vücutlarında. Eğer o adaptasyon bir de sekmeye uğrarsa, ani bir ısı değişimi ya da ani bir hava çarpması olursa bu hayvanlar yani gidiyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey kalmıyor elinizde. Hatta siz de diyorsunuz niye durduk yere gitti bu hayvan diye düşünüyorsunuz. Ama oluyor. Bayağı bir yavrum gitti arkadaşlar açıkçası. Üzüldüm. Yapacak bir şey yok. Mamayla alakalı mı diye düşünüyorum. Sanmıyorum. Olduğunu sanmıyorum mamayla. Çünkü yani mamamız klasik her zamanki mamamızdı. Ama bilmiyorum. Açıkçası sindirimsel bir sorun oldu. Yani onu fark ettim. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Bunların arkadaşlar 3 tane bebekleri büyüyor, göstereyim. Ama durumlar pek iç açıcı değil fark ettiyseniz. Mesela bu istediğimiz etik bir yavru değildir. Yani güzel bir yavru değildir. Ama kurtarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. Yani verecekleri bir 3 yavru beni zaten canımdan <laughs> bezdirdiler. Bir iki kayıp burada yaşadık. 4 yavru kaldı arkadaşlar. 6 yavru vardı. Bunlar henüz daha tam istediğim gibi değiller. Ben takviye yapmaya çalışıyorum. Fark ettiyseniz yavrularda bir hafif böyle bir cılızlık mı diyeyim, kırgınlık mı diyeyim, bir anormallik sezmiştir. Bilen bilir arkadaşlar. Hemen aşağı geçelim. Aşağıdaki yavrular çok kötü değil ama bunlar da açıkçası arkadaşlar, bu arada ağızlarındaki kan falan değil, merak etmeyin. Bazı bilmeyen kardeşlerimiz bilmiyorsa söyleyeyim. Bu pancar arkadaşlar. Dur kızım. Buradan da 2, 4 saymadım, 6, 7 yavru var. Buradan da bir yavru gitti. 8 yavru vardı. Çoğu da taşıyıcı. Fazla Teksas atmadı. Şu erkeği acilen bu oyundan çekmem gerekiyor. Bu dişi de zaten dinlenecek arkadaşlar artık. Bu acilen dinlenmesi lazım bunun. Tamam, sakin ol. Bir şey yapmıyorum yavrularına. Ha? Kızım. Bir şey yapmıyorum güzel kızım. Songulluk yapma bana. Ha? Gold çıkmış bir tane bakın. Texas Gold. Silver var mı? Yok. İki tane gold çıktı. Kalanı taşıyıcı çıktı galiba. Seviniyordum. Bir tane yeşil Texas çıktı zannediyordum. Çıkmamış. Gold yani bu. Yeşil Texas aslında çok iyi değildir de ben severim. Yani farklı bir şey olsun. Şunun gibi mavi bir Texas daha görelim yani. Her neyse. Aşağıda takımımız büyüdü. Hatta mesela bunları çalıştırabilirim açıkçası. Bunlara yuvalık takabilirim aynı Rainbow'lar gibi. Çünkü arkadaşlar 6-7 aylık oldular gibi. Zaten kaç aylık oldular ya? Tam hatırlayamıyorum da 6 aylık olmuş olmaları lazım. Tüydeler zaten, bakın dikkat ettiyseniz erkek tüyde. Bir kendine gelsin. İnşallah bakıcı bir takım olur. Hemen yana geçecek olursak burada bakalım. Bunların çıkımları tamamlanıyor. Belki de tamamlanmıştır. Ha, yemek veriyormuş ya. Öf. Yanlış bir zamanda geldim. Mesela şu yavru yemek yiyormuş tam. Kaldırayım seni, dur. Evet, bunların da çıkımları tamamlanıyor. Son iki yavru kalmış. İyi, bir derdimiz tasamız yok bunlarla. Bu erkekle de gayet güzel uyum sağladı.
Hemen buraya gelecek olursak bu yavrumuz daha henüz büyüyemedi. Yani annesiyle birlikte yumurtaya yatıyor. Annesi yumurtladı. Bir yavru kurtulabildi buradan arkadaşlar. Diğer yavruları kaybettik. Bakın annesi yumurta dizmeye başlamış. Neyse bir tane de olsun, rainbow olsun, bizim olsun diyeceğiz. Yakında bunu da alırız buradan. Evet. Bunlar yumurtada. Bakalım. Oha maşallah. Tamam, sakin ol. 2, 4, 6, 8, 9 yumurta. 9'unu da doldurun, helal diyeceğim size. En büyük hayal kırıklığını burada yaşadım arkadaşlar. Tam 8 yavru vardı burada. Maalesef şu anda çok az kaldı. 3 tane kaldı. Maalesef kaybettik 5 yavruyu. Niye oldu bilmiyorum. Şu bir yavru kaydırma. Bunlardan değil. Hatta bir mi iki mi yavru? Bir yavru kaydırma. Mevsim değişikliğine bağlayacağım. Ama dişi çok iyi bakıcı. Önüne geçemedi arkadaşlar. Öldüler. Yani öleceğiz dediler. Nazar mı değdi ne oldu bilmiyorum. Bu folluk ağzına kadar doluydu çünkü. Yani ne yapayım, yapacak bir şey yok. Bir kayıp da burada geldi. Mesela 2 tane kaldı burada da. Bakın yatıyorlar. 2 tane tospik var. Bunların da 5 yavruları mı ne vardı? 5-6 tane. Buradan da gitti giden. Yani diyorum ya, bu mevsim geçişi hiç hoşuma gitmedi açıkçası. Hemen buraya bakalım. Bunlar yeni eşim arkadaşlar. Daha kaç aylıklar? Tam hatırlayamıyorum ama 5 aylık mılar neler? Yani yaptım yapacağım derken bunlar ürer arkadaşlar. Bu dişinin çünkü aşağıdaki kardeşi şu anda anne. Onu göstereceğim. Güzel bir takım olduğunu düşünüyorum. Renk kuşu işte. Yani üresinler. Ağza aldıktan sonra bunlar da gidecek. Ya buradaki çok yavru kuşu vereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bir rainbow'a dönüş var. Mesela onun kardeşi ha burada anne oldu. Maşallah. 4 tane mi yavru var? 4 yavru var. 3 yumurta var. 3 yumurta da dolu. O kardeşi bu işte arkadaşlar. Parçalı kuşları tutuyorlar. O yüzden parçalı üretiyorum. Hemen burada rainbow bebeklerim var. Yeme düşen. Bunlar satılık değil arkadaşlar. Bunlar benim kendi damızlık yetiştireceğim kuşlar. Gelelim Forpuslar arkadaşlar. Evet, Forpuslarımızda arkadaşlar bazı değişiklikler var. Neler var mesela? Yeni çeteye elemanlar katıldı. Bazı değişiklikler yaptık arkadaşlar. Bunlar bildiğiniz gibi bu takım bir kere yumurta attılar ama ondan sonra bir daha inat ettiler. Vallahi bir yumurtanın yüzünü göremedik. İnşallah arkadaşlar inatlarını yenecekler. Muave ve mavi. Birazdan yaptığımız yenilikleri de göstereceğim arkadaşlar. Burada yavrularımız var. Bir dakika. Evet, şöyle açayım arkadaşlar, göstereyim. Evet, burada yavrularımız var. Çekil bakayım oğlum. Oğlum bir çekil. Arkadaşlar Fallow Baba'dan gördüğünüz gibi hepsi siyah çıktı. Siyah göz çıktı. Bir tane farklı bir şey bekliyorum. Burada bir yerde de hangisi tam hatırlamıyorum. Şu olabilir. Belki bir tane değişik bir mutasyon bir şey çıkacak arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet.
Tipinden falan şu biraz değişik bir şey olabilir. Bakın şuradaki. Evet. Yani baba gereği kadar genini aktaramıyor. Kırmızı göz olduğu için. Anne daha ne denir şey çıkıyor. Baskın çıkıyor. Evet. Şimdi yeni transferimizi gösterelim arkadaşlar. Lutino erkek, albino dişi. Arkadaşlar bu kuşlar Trabzon'dan Murat Ali Albayrak kardeşimden geldi. Arkadaşlar bunları biz takas ettik. Benim mavi yanak rozellaları verdim. 6 çift Forpus geldi yerine. Hepsi mutasyon. Şimdi onları da göstereceğim. Bakın Lutino Forpus papağan da böyle bir şey arkadaşlar. Görmüş olun. Gördüğünüz gibi albino dişi. Bunlar yavru alınmış 21 şeyler kuşlar. Bilezikleri yok ama genç oldukları belli arkadaşlar. Yani hayvanın tipinden zaten anlaşılıyor. Tertemiz hayvanlar. Maşallah inşallah bakalım yuva kazıyorlardı. Ne oldu bakalım. İnşallah arkadaşlar yavru yaparlar. Evet. Hemen aşağıda kobalt takımım ikinci deneme arkadaşlar. Bakayım yumurtlamış olabilir. Bir bakayım. Evet. Sanırım evet yumurtlamış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Maşallah diyelim. Bir rahatsız etmeyelim. Burada yine Trabzon'dan gelmiş bir takım var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunlar da mutasyon. Yani şey kobalt da erkek kobalt, dişisi Simennon arkadaşlar. Simennon dişi deriz bunlara. Açık mavidir. Bunlardan da inşallah yavru alacağız. Hayırlısıyla. 21 bilezik bunlar da arkadaşlar. Hemen üstte bir takım var. Bu takım yumurtlamış arkadaşlar. Hadi hayırlısı diyelim inşallah. Bu kez güzel bir yavru çıkartırlar. Burada arkadaşlar mavi takımımız var. Bunlar Muhammed'den gelen takım. Daha henüz yuvayla bir ilişkileri yok. Yuvalarını taktım. Ama bu takım albino taşıyıcı. İnşallah albino yavrunun kapılarını bizlere açacaklar. Hemen üstte de benim en sıra dışı olan takımım var. Kıçı şişmeye başlamış. Yumurta atacak arkadaşlar inşallah. Oli ve tarçın muave eşlemesi. Bunlar yumurtlayacak arkadaşlar. Kıçı şişirmiş. Bakın gördüğünüz gibi. Sezonu açtık Forpus'ta arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler olacak. Forpus'a yatırım valla. Bundan sonra böyle. Burada arkadaşlar yine bir takımımız var. Yumurtladıklarını düşünüyor muyum? Yok, düşünmüyorum henüz. Simennon dişi Fallo erkekle eşledim arkadaşlar. Fallo erkek benim biliyorsunuz. Şu yalnız kalan Fallo erkeğim. Bakın kaçacaktı. Kaçırmadım. Çok fırlama bir kuş. Git.
Gider misin? Acayip fırlama arkadaşlar. Yani kuş bildiğiniz, izin versem anında kaçacak. Git lan. Kaçırmayayım arkadaşlar. O yüzden kapatıyorum. Bunda da Simennon dişi var. Evet. Hemen burada yine dışarıdan gelen bir eşleme arkadaşlar. 20 bilezikli muave erkek, 21 bilezikli kobalt dişi. Bu da dışarıdan gelen kuşlarımızdan biri. Hemen burada deneme yaptığımız takım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunların bir altlarını temizlemem lazım. Yuvalık kirli kaldı. Bir tane yumurta yumurtadan mı çıkıyor nedir? Neyse görürüz birazdan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlardan arkadaşlar güzel yavrular almayı düşündük ama olmadı. Verebilirim arkadaşlar bu takımı, haberiniz olsun. Evet, burada da bir çift kobaltımız var. Bunlar da yumurtlama arifesinde. İkinci deneme olacak. Birinci denemede bakmadılar arkadaşlar. İnşallah ikinci denemede olur. Hemen aşağı geliyoruz. Bunların yavruları var arkadaşlar. Göstereceğim ama dişiden tabii ki gösteremiyorum. Neden? Çünkü ışığı yakmamışım. Evet, şimdi şöyle bakalım. Evet, inşallah güzel yavrular çıkar diye düşünüyoruz. Hayırlısı. Hemen aşağıda yine yavrulu bir takımımız. Yavruları büyüyor arkadaşlar. Bayağı da büyümüş yavrular. Maşallah iyi bakıcılar. Güzel bakıyorlar. Kaç tane? 4 tane saydım. Belki 5 tanedir, bilmiyorum tam. Maşallah bunlar işlerini iyi yapan kuşlar. Hemen aşağıda da bir tane vereceğimiz takım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde çok miktarda fazlalık Forpus var. Fazlalık değil aslında. Bazıları gitti. Mesela şu Simennon mutasyonu şeye sokacağım arkadaşlar. Üretime sokacağım. Fallo benim kendi yavrum, büyütüyorum. Şu yeşil yine benim yavrum. Bakın bilezikli olanlar falan. Mesela şu bilezikli olan arkadaki değişik bir mutasyon arkadaşlar. Kobalt değil. Farkı bilen bilir. Dark Side diye bir şey, böyle dark tarzı bir hayvan. Bakın çakıyor şu anda kobalta. Bakın şu kobalt ama o tam kobalta girmiyor arkadaşlar. Başka bir şey o. Biraz daha değişik bir tipi kobaltın. Yani kobalt tam kobalta girmiyor. Gri tarz böyle muave gibi bir şey. Acayip bir şey. Şu muaveler benim kendi yavrularım, bileziksiz olanlar. Bilezikli olan var mı? Bilezikli olan bir tane dişi olması lazım. Evet. Gördüğünüz gibi elimde bol miktarda da Forpus mevcut arkadaşlar. Evet. Gelelim Rosita'lara. Rosita'lar dediğim gibi arkadaşlar iyi ki mavileri verdiğimi düşünüyorum. Çünkü neden?
Mavilerin ikisi de dişi çıktı arkadaşlar. Öyle bir durum oldu. Yani Murat kardeşimin dediğine göre bana da öyle geliyor arkadaşlar çünkü. Yani biz şimdilik beyaz yanak üretmeye çalışmaya devam edelim. Çünkü o kuşların ihtiyaçları belki çok daha farklı olabilir. Yani dediğim gibi bir türlü şey yapmadık. Onlarda dikiş tutturamadık. Bir bekleme oldu. Hayvan strese girdi. Gittiği yerde daha mutlu olacağını düşünüyorum. İnşallah kardeşim yavru almayı nasip eder Allah. Evet. Bunlar da arkadaşlar bizim güzeller. Sevdalarda bomba bir sürpriz gelişme. Hem iyi hem kötü arkadaşlar. Kötüyü söyleyeyim. 6 tane yavru yumurta içinde öldü arkadaşlar. 5 tane yavru yumurta içinde öldü. Lakin arkadaşlar hayatta kalan bir yavru benim hep hayalini kurduğum bir şey çıktı. Bakın göstereyim ne çıktı. Evet arkadaşlar, albino. Albino sevda papağanı ilk defa görenler için şöyle göstereyim. Gel babacığım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bir albino sevda. Kremino değil, albino. Benim en çok istediğim sevda papağanıydı arkadaşlar ve oldu. Allah nasip etti. Maşallah diyelim arkadaşlar. Gerçekten o 6 yavrudan hayatta kalan bu. Demek ki arkadaşlar albino verebiliyormuş. İnşallah zıt cinsiyet çıkar. Çünkü kreminoyu kendime ayırdım. Evet, kreminoyu kendime ayırdım arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar az önce tam videodayken şu hani deneme yaptığımız tepeli dişiyle erkek vardı ya. Birbirlerine girdiler ve yumurtaları, kuluçkayı dağıttılar arkadaşlar. Yavru ve yumurtaları mecburen kaydırmak zorunda kaldım. Kuşları da salmaya attım. Yani böyle arkadaşlar bakın. Hayvanların ne zaman ne halt edeceği belli değil. Yani siz bazen şaşırıyoruz ediyoruz ama işte olan oluyor. Allah bilir yani nasıl olacağını. Biz devam edelim şeyi göstermeye. Evet, ışığı da kapatmışım ya. Albino sevdam arkadaşlar. İnşallah bu ya da o birinden biri dişi ya da erkek çıkar da takım yaparız. Bu kreminoydu arkadaşlar. Kendime ayırdım dediğim gibi. İnşallah bu ya da o dişi çıkacak. Biri dişi biri erkek çıkacak. Hayırlısıyla. Evet, Toruk ve eşi arkadaşlar beklemede. Vallahi onlar için sezonu kapatabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani sıkıntı biraz. Gördüğünüz gibi. Dölleme konusunda maalesef başarısız. Hayırlısı diyeceğiz. Çok da güzel vasfı olan bir hayvanlar ama yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Burada da kuluçkalar iptal oldu arkadaşlar. Deli mavi. Gördüğünüz gibi toprağa verdikten sonra bunun yavruları da öldü. Maviden gelen bakterinin bulaştığını düşünüyorum. Bu kuşumuz yalnız kaldı. Şevket kardeşimizin hediyesi.
Salmaya gelecek olursak arkadaşlar, bu benim yeni ürettiğim rainbow'lar. Büyüyen bir Teksas'ımız var. Az önce ayırdım bunları arkadaşlar buraya. Dişi erkeği parçalıyordu neredeyse. Şöyle göstereyim. Rainbow'lar artık damızlık moda girmeye başladılar. Kendi ürettiğim rainbow'lar da orada. İki tane güzel yakışıklı erkeğim var. Bir tanesi nerede? Ha, oraya kaçmış. Yani dediğim gibi arkadaşlar, gelecek Rainbow da bizim için. Artık bundan sonra Rainbow ve Forpus'tan yürüyeceğim. Karar verdim. Ha bir de Rosella olacak. Arada sevdalar olacak. Show Jumbo konusunda biraz bakalım, göreceğiz. Fırsatlarımız var. Bir beklediğim bir şey var. Eğer o olursa oradan gelecek ama bu ağırlık Show Jumbo yapmayacağım arkadaşlar kesinlikle. Yani hobi olarak sadece en vasıflısından bir iki çift alır beslerim. Her zaman dediğim gibi. Ama Rainbow'da 12 set Rainbow yapacağım. Ve kalanı da Forpus olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kuşlarımız da salmada kaldı. Elimde kalanlar bayağı bir kuş sattım arkadaşlar. Çoğu gitti. Bir tane şu leslingimiz kaldı. Onda biraz hafiflik kırgınlık olduğu için yani çok yok da az bir şey, bakın kuyruğu titretiyor. O yüzden kimseye cesaret edip veremiyorum. Yani ne olur ne olmaz, insanlara mahcup olmayalım. Şu manyak işte daha yeni ortalığı karıştırdı arkadaşlar. Neyse, salmada kendine gelir. İsteyen olursa arkadaşlar bu kuşu ve eşini şey yapabiliriz, verebiliriz yani, haberiniz olsun. Evet. Ne diyelim? Bakın arkadaşlar, şu rainbow değil dedikleri kuş, gördüğünüz gibi bu kuş bal gibi rainbow çıktı arkadaşlar. Renklerini attıktan sonra yeşilleri meşilleri mis gibi de bir rainbow oldu. Aha şurada 10 numarada bir rainbow olacak bu kuş. Bazıları dedi işte yok bu rainbow değil falan filan diyenler oluyordu. Görüyorsunuz arkadaşlar, gri kanat sarı yüz gayet de güzel olacak. Benim şu rainbow veren çifti de bir kardeşime verdim. Onda inşallah çıkar. Rainbow erkek de ona bakın eş olmuş zaten. İkisine eş yapmak lazım. Durum ve vaziyet bu kardeşlerim. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi son zamlar, olan son olaylar gerçekten bu kuş üretimindeki cazibeyi yitirdi. Pek çok kişi bırakıyor. Ben bırakmayacağım. O bir gerçek ama aklımda çok farklı projeler var. Yani kuş konusunda artık kanalımızın içeriğinin yüzde belki 35'ini 40'ını falan oluşturacak. Çok daha değişik içeriklerle geliyorum arkadaşlar. İnşallah. Bu alt kat benim her zaman işime yarar. Bazı projelerim var dediğim gibi arkadaşlar. Yani 12 takım Rainbow'la gideriz. 20 takım falan da Forpus'la gideriz. Bu şekilde gideriz. Arada da işte Rosellalar, efendime söyleyeyim Sevdalar falan olur. Yani şu anda götürücüsü olanlar bunlar. Onun dışında arkadaşlar normal muhabbet kuşu üretmem. Hepsi gidecek. İşte elimde kalan son birkaç takım var. İsteyen varsa gerçekten irtibata geçsin. Ekmek yedirtecek takımlar. Öyle diyeyim ben size.
Yani inşallah bu zamlara da bir çare bulunur. Evet, yavaş yavaş iftar saati de geliyor arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler, iftarlar diliyorum. Kusura bakmayın. Açlıktan artık kafa gidiyor <laughs> biraz, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Bu arada like atıp abone olmayı ve videoya yorum yapmayı da unutmayın. Hoşçakalın.